Herkese merhaba. Bu hurcu nasıl mı yaptım? Hadi gelin hep beraber bakalım. Önceki videolarımda bakarsanız bu gömlekten kol kalıbı çıkarttım, yaka kalıbı çıkarttım ve kalan kısmıyla da çok pratik ve kullanışlı bir hurç yapacağım. Hadi siz de hazırsınız, birlikte başlayalım. Öncelikle düzeltmelerimi yapıyorum ve burayı kesiyorum. Evet, kestikten sonra tersine çeviriyorum. Tersine çevirdikten sonra bu düğme fazla kalıyor. Onu çıkartıyorum ve atmıyorum tabii ki de. Her zaman düğmeler bize lazım oluyor. Ve iğneliyorum. Açılma olmaması için sabitliyorum. Bu fazla etiketleri de çıkartıyorum. Tabii ki orada da bir düğme var. Onu da çıkarıp saklıyorum. Ve tekrardan sabitliyorum iğnelerimle. Bu şekilde her iki tarafını da sabitliyorum. Diktiğimde bana kolaylık sağlaması için. Evet, iğneledikten sonra gösterdiğim yerlerden şimdi dikeceğim. Makinemin başına geçiyorum. Şimdi de her iki tarafı dikiyorum. Burada her zaman dile getirdiğim gibi dikişe yeni başlayanlar için bu çok pratik ve kolay dikişleri olan bir hurç ve geri dönüşüm olduğu için siz de bu şekilde giymediklerinizi ya da eskimiş, yırtılmış olabilir, yıpranmış olabilir gömleklerinizi dönüştürebilirsiniz. Burada tabii ki de sevmediğimiz ip takma olayı. Evet, ipimizi taktığımıza göre devam edebiliriz. Böylelikle de bir gömlekten çok fazla iş çıkartmış oluyoruz. Evet, dikişini bitirdikten sonra şimdi overlock'unu çekiyorum. Fazlalıklarını çıkartıyorum.
Overlock'u da aldıktan sonra iğnelerimi çıkartıyorum. beş santim e, ben kalıp çıkarttım, yani bir karton parçasına pratik olsun olması için sizler de böyle yaparsanız sizin de çok işinize yarar. Bu şekilde her dört tarafını, köşesini beş santimden işaretliyorum. Bitirdikten sonra bu şekilde iğneliyorum üçgen şeklinde. Dikişler birbirine denk gelecek şekilde. Şimdi tekrar işaretimi alıyorum. Çünkü beş santim yaptım. Bir tarafta kaldığı için şimdi üçgen haline getirdim. Burada aynı şekilde öbür tarafa da çıkartıyorum. Bunlar dikişte bize makineye geçtiğimizde bize kolaylık sağlayan püf noktaları. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Evet, bu şekilde her dört köşesini işaretliyorum. Çizgilerimi çekiyorum. Sizler neler dönüştürüyorsunuz? Benimle paylaşırsanız sevinirim. Evet, her dört tarafında gördüğünüz gibi işaretlerimi aldım. Şimdi makine başına tekrar geçebilirim. Hadi bakalım. Şimdi işaretlediğim yerlerden dikiyorum. Uçlarını sabitliyorum ki sonradan kopluk olmasın, açılmasın. Evet, dediğim üzere çok pratik, dikimi bir o kadar kolay ve sıfır maliyet hurcumuz olacak. Bu hurcu nasıl değerlendirebiliriz? Kıyafetlerimizi yaz kış giymediğimiz ya da nevresim takımlarımızı içine koyup dolabımızı düzenleyebiliriz.
Tüketmek kolay, önemli olan geri dönüştürmek. Bu şekilde her dört tarafını bitirdim. İğnelerimi çıkarttım. Şimdi tekrar overlock çekip oraları temizliyorum. Fazlalıklarını çıkartıyorum. Evet. Dediğim üzere bu gömlekten bir yaka kalıbı çıkarttım. Bir kol kalıbı çıkarttım. Ve geri kalan kısmıyla da pratik ve bir kadar işimize yarayacak hurcu çıkartıyorum. Önümüzdeki videolarda e, kol kalıbını bir kıyafet üzerinde size tekrar göstereceğim. Evet. Hurcumuz bu kadar hazır. Düğmeler bizim açık olan kısım, fermuar gerektirmeyen, ekstradan bir işlem gerektirmeyen çok işlevsel hurcumuz hazır. İnce ve yumuşacık da olduğu için çok yer asla kaplamayacak. İçini de dolduruyoruz. Size örnek olması için şimdi biraz içini dolduruyorum. Böyle de göstermek istedim. Size fikir olması için. Ben burada biraz kazaklarla, atkılarla doldurdum. Siz istediğiniz kıyafetlerinizi, kaldırmak istediğiniz kıyafetlerinizi ya da dolabınızı düzenlediğinizde tekrar e, kıyafetlerinizi içine koyabilirsiniz. Nevresim takımlarınızı içine koyup karışmaması için çok pratik, çok kullanışlı bir hurcumuz oldu. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara bekliyorum. Şimdiden kendinize iyi bakın. Gelecek videolarda görüşmek üzere.